İyi miyiz? İyiyiz herhalde. Selam millet. Keçeli burada. Bugün yeni bir konuya değiniyorum. Konumuz Monk Mode. Yani rahip modu nedir? Rahip moduna girmeli misin? Rahip modu şöyle bir şey. Kişisel gelişime başlamak için yapılan hamlelerden birisi. Yeni başlayanlar, nereden başlayacağım diyenler Monk Mode'la başlayabilir. Monk Mode aslında şöyle bir şok etkisi yaratarak birden hayat tarzını değiştiriyorsun. Ben bu Monk Mode'u çok fazla bilmiyorken bu konuşulduğunda şöyle diyordum kendi kendime, en azından şöyle düşünüyordum. Diyordum ki Monk Mode'a işte gerek yok. Abartı bir şey. Şu perdeyi açalım da ışık gelsin, daha güzel çekim yapalım. Her şey sizin için. Abartılı bir şey. Bu kadar abartmaya gerek yok. Zaten kendini geliştirirsin bla bla bla. Ama öyle değilmiş işin aslı. Monk Mode zaten benim yaptığım şeymiş. Birden şalter attı ve ben bunu kendim yapmaya başladım. Sen de o şalter kendi kendine atmadıysa bu videodan sonra atacaktır ve yapmaya başlayabileceksin. Ben Monk Mode'dan bahsederken erkek adam nokta org sitesindeki yazıyı temel alacağım. Önden bir onu okudum. Oradan aklımda kalanlarla konuşacağım. Hank yazmış bu yazıyı. Teşekkürler Hank. Şimdi Monk Mode'u üç başlık altında inceleyebiliriz. Ben de mantıklı buldum bunu. Yapman gereken şeylerden önce yapmaman gereken şeyleri hayatından çıkartacaksın. Yapmaman gereken şeyler. Uzak durulması gereken bomboş aktiviteler var hepimizin hayatında olan. Bunları örneklendirmek gerekirse her gün gidip kafelerde saatlerce bomboş oturmak. Evet. Senin hayatını aşağı çeken en büyük hatalarından birisi bu. Abi bu bizi nasıl aşağı çekebilir ki? Sosyalleşiyoruz şöyle de böyle de. Sen o kafeye gittiğinde eğer her gün görüştüğün aynı insanlarla gidiyorsan ve hiçbir şey yapmıyorsan, verimli bir şey konuşmuyorsan tamamen vakit öldürüyorsun.
O zamanında yapabileceğin çok fazla şey var. Ama sen dikkatini dağıtarak vaktini öldürüyorsun. İşte dışarı çıkıp oturmayalım mı? Oturabilirsin tabii ki. Yeni bir kızla tanışırsın, oturursun. Uzun süredir görüşmediğin bir arkadaşınla oturursun. Hasret giderirsin tabii ki. Bir iş görüşmesi olmuştur. Oturursun. Çok verimli bir şey çünkü. Ya da bir arkadaşın demiştir. İşte aklımda şöyle şöyle bir proje var. Bak ikimize de yarayabilir. Onu bir konuşalım. Oturursun tabii ki. Ama benim bahsettiğim bu değil. <laughs> Ben kafelere gitmeyin demiyorum. Ben her gün boş boş oturmayın diyorum. Bunu çıkart. Onun dışında Netflix tayfa. Netflix tayfa çok dikkat etsin. Yapılan en büyük yanlışlardan birisi de, en büyük zaman öldürücülerden birisi de sürekli dizi film bağımlılığı. Her gün Netflix açıyorsan zamanını çöpe atıyorsun sen. Vardır ya bazı tiplemeler, Netflix'teki her diziyi izlemiştir, eksiksiz. La Casa de Papel'in tüm bölümlerini falan bitirmiştir. İşte sorarsın Breaking Bad izledim. O gerçi onlar Netflix'te var mı bilmiyorum da. Her dizi izlemiştir. Yine dizi izlemek kötü demiyorum. Dizi izleyebilirsin. Ama bu dizi izlemek, film izlemek senin için şöyle olmalı. Hafta sonu akşam eve gelmişsindir. bir iki saat dinleneyim. Dizi izleyeyim. Böyle olmalı. Sen her gün açıp açıp izliyorsan büyük hata. Başka oyun oynamak. Oyun oynamak da yine güzel bir şey. Müsait bir gününde, çalışmadığın bir gününde arkadaşlarınla oturup iki üç saat gülüp eğlenerek oyun oynuyorsan bu harika bir şey. Hem ruhunu dinlendirir hem de arkadaşlarınla sosyalleşmiş olursun. Ama bağımlılık derecesinde online oyun oynuyorsan mesela yapma, gözünü seveyim. Yapma. O online oyunlar senden o kadar zaman çalıyor ki sırf o oyunu bıraksan bile hayatın olumluya gidebilir. Yapmaman gereken aktiviteler. Şu anda aklıma bunlar geldi. İkinci olarak da çevrene dikkat etmen gerekiyor. Bu da bunun bir parçası. Çevreni de kontrol altında tutman gerekiyor. Şimdi ben sana yapmaman gereken aktiviteleri saydım ya. Bu aktiviteleri sen niye yapıyorsun? Çünkü bunları yapan insanlarla arkadaşsın. Bunları yapan insanlarla arkadaşlık kurduğun için bu aktiviteleri de yapıyorsun. Arkadaşların seni ona çekiyor çünkü. Sen istesen de istemesen de.
Her zaman ne söylüyorum ben? Çevrendeki beş kişinin ortalamasısın. Çevrende bu boş aktiviteleri yapan adamlar varsa sen de bu boş aktiviteleri yaparsın. O yüzden çevrene de çok dikkat edeceksin. Sen kendini geliştirmek için bir şeyler yaptığında, yeni bir şeyler denediğinde, ya işte bırak şu boş işleri falan diyen kişilerle ya da sen faydalı bir şeyler konuşmaya çalıştığında, bir farkındalık yaratmaya çalıştığında, ya kafamızı şişirme şimdi diyen kişilerle arkadaşlık kurarak maalesef bir yere varamazsın. İlerlemeni engelleyecek insanlarla görüşme. Tam aksine sana bir şeyler katacak, fayda sağlayacak insanlarla görüş. Çevrendeki insanların bir uğraşı olsun, ya bir işi gücü olsun, ya akademik açıdan bir şey yapıyor olsun, bir yeteneği olsun. Oturduğunda senin konuşabildiğin şey işte kendini geliştirmek, para kazanmak, nasıl faydalı, üretken bir şey yapabiliriz. Bunları konuştuğun adamlarla arkadaş olman gerekiyor. Bu da kişisel gelişimin çok önemli bir parçası. Sen de o adamlara fayda sağlayacaksın. O adamlar da sana fayda sağlayacak. Kurallar böyle. Bir de günlük rutinler kısmı var işin. Bunları yapabilmek istiyorsan günlük rutinlerin, düzenlerin olması gerekiyor. Her zaman söylediğim şeye geldik tekrardan. Sabah ve akşam rutinin olması gerekiyor. Yani sabah uyandığında ne yapacağının belli olması gerekiyor. Akşam yatmadan önce ne yapacağının belli olması gerekiyor. E, neyi koyabilirim ben? Mesela evinde lavaboda dizilen, e, yığılan o bulaşıklar var ya. Sabah onları yıkayacağım de. Tamam yıkadın, sonraki gün yine yığıldı. Ne yapacaksın o zaman? Her sabah onları yıkayacağım. Çamaşırların yığılıyor ya yatağının üstüne. Çamaşırları katlayıp kaldıracağım. Her akşam çamaşırları kaldıracağım. Bunun gibi, gibi niye bugün böyle oluyor? Bunun gibi ufak şeyleri böyle alışkanlıklarına yedirirsen büyük şeyleri de yedirebilecek haline geleceksin. Dil öğrenmek mesela. Ben her sabah çalışıyorum dil. Eğer bunu rutinime yedirmeseydim her gün çalışamazdım büyük ihtimalle. Ama rutinime yedirdiğim için her sabah bunu çalışıp her gün ilerleme kaydedebiliyorum. Ne dedim size daha önce? Her gün yirmi sayfa kitap okuyun.
Her gün okuduğun zaman yirmi sayfa oluyor sana beş günde yüz sayfa, on günde iki yüz sayfa. Ufak ufak ilerlemek, küçük adımlar yapmak ama bunları her gün yapmak kişisel gelişimin anahtarı. Önemli olan süreklilik. Bununla beraber yatma kalkma saatlerinin belli olması gerekiyor. Yani aa bugün bir işim yok, yatayım öğlenlere kadar dersen sistemin kayıyor. O kayan sistemi bir daha düzeltemeyebilirsin. Parmağım da çok kötü yandı. Acıyor hala. Her beğeni bir geçmiş olsun. Rutin sahibi olmanın ilk adımı zaten yattığın kalktığın saati bilmek. Kahvaltı yapacağın saat de belli olsun mesela. Ben sabah dokuzda kahvaltı yapacağım. Bunun için de sabah sekizde kalkacağım. Ama mesela sen diyorsan ki ben kalktığımda kahvaltı yaparım. Hop uyanıyorsun, dokuzda gözünü açıyorsun. Biraz daha yatayım, on oluyor, on bir oluyor. İyi kalkayım artık. Biraz uyuşuyorsun falan. Vakit kaybediyorsun yani. Bunları istemiyoruz. Gelişimini sağlamana engel olacak şeyler bunlar. O zaman kısa bir özet geçeyim, toparlayayım konuyu. İlk olarak yapmaman gereken şeyler. Kötü alışkanlıkları çıkaracaksın. Ne dedik bunlara? Boş zaman geçirmek, dizi film izlemek sürekli, oyun oynamak, alkol tüketmek mesela. Eğer düzenli olarak alkol tüketen biriysen çok büyük bir bela. Bundan da kurtulman gerekiyor. Sonra arkadaşlarını kontrol altına al dedik. Arkadaşlarının da sana fayda sağlayacak insanlar olması gerekiyor. Çıkar ilişkileri kur. Evet. Çıkarcı olacaksın. Kötü bir şey değil bu. Harika bir şey. Çünkü sana fayda sağlamayan insanı sen niye yanında tutasın ki? Üçüncü olarak da rutinlerin olsun dedik. Rutinlerinize uyun. Kendi rutinlerinizi belirleyin. Her gün yaptığın küçük şeyler seni ileriye taşıyacak dedim. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Yorumları da bekliyorum. Araba sohbetlerinde konuşmamı istediğin konular varsa onlardan da bahset ki ben de sizin ne istediğinizi bilip ona göre videolar hazırlayayım. Dinlediğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.